Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Eva yeni tenis raketi ve toplarıyla şu anda tenis oynuyor. Tanju şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Eva'ya antrenman toplarıyla e, top bırakıyor. Eva da raketiyle vuruyor. Bakalım Eva'nın attığı toplardan benim buraya, şu bizim filemiz arkadaşlar, benim bu önüme düşebilecekler mi veya bana doğru gelebilecekler mi? Önemli olan bu. Hazırsa başlıyoruz. Hadi bakalım. Kedi de Eva'yı izliyor. Ah be, bu gitti. İlk vuruşun günah olmaz. Oy, evet bu bana geldi gerçekten. Oo, bu da geldi. Tanju'nun telefonu çalıyor. Hop. Koş koş, topunu getir, topunu getir. İki tanesi de bende. Getir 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 getir. Bakalım tekrar atacaksın şimdi. Babana galiba kargo geldi.
Arabanın aküsü geldi.
Arabamız bozulmuştu yine arkadaşlar. İzleyenler onu da bilir. Buyurun. Arabamız bozulmuştu. Akümüz de bitmişti.
Evet arkadaşlar.
Tanju akü sipariş etmiş, o gelmiş.
Ee, çok
Sürekli bozuluyor değil mi?
evet bizim arabamız şeyimiz de donmuştu arkadaşlar.
Evet. Tanju, niye bizim arabamız sürekli bozuluyor? Bep.
Deze bozulmuştu. Öyle kalmıştı deze.
<laughs> Evet ya.
Hadi.
Çok uzun bir süre orada kaldı.
Evet doğru, arabamız bozulmuştu. Teknede yirmi dört saat challenge'ımızda iki tane challenge yaptık. İkisinde de arabamız bozuldu arkadaşlar.
Hemen söylüyorum. Hadi at.
Efendim kızım, onlar benim toplarım.
Ben
Olsun tamam, seninkinin kutusu olsun. Eğer senin topların sığarsa tamam, benim toplarımdan biraz daha büyük senin topların.
bir kere deneyelim mi?
Babası bir dene ya. İçinde kalacak çünkü biliyoruz. Gel bakalım. Çıkart bakalım.
Sırarsa benimkinin
Sığacak mı?
Nasıl çıkardım?
kutusu olur.
Ben çıkartayım gel.
Hepsini.
Anne ben keserse benimkinin kutusu olur.
Tamam. Çıkart bir tanesini bakalım sığıyor mu Eva'nın topu?
Bak girmiyor içine.
Ah be, Eva sığmadı ya. Sığmadı. Ama bir şey söyleyeceğim. Benim pembe tenis çantamı sana hediye edebilirim istersen. Tamam. Braket çantamın pembesini sana hediye ediyorum, tamam mı?
Hadi bana dön şimdi. Bana doğru.
Anlaştık.
Hazır mısın?
Hadi bakalım. Bakalım. Eva ne yapıyor? Duruşu güzel gibi. O beni vurdu. <laughs> Bir.
Dur.
Oy.
Bana gel.
Ama hiç şey durmuyor.
Geri git geri.
Evet.
Evet. Anneye doğru bak. Evet geliyor.
Duruşa bak. <laughs> Seni yerim yerim.
Vur.
Bende de bir topu var. Oo. <laughs> Eva top geliyor. Vurabilecek misin buna da? Atıyorum. Ah be tüh.
Eva geliyor, vur bakalım.
Hesaplayamadım ya. Beb sen de oynayacak mısın?
Anne istersen bir daha atabilirsin.
Eva atıyorum.
Bir tane versene. Bakın ne yapacağım şimdi.
<laughs>
Bakalım. Dur sana değil ya. Bak bakalım hangisine gidecek. Ah be, Beb'e de atamadım ki.
Eva atıyorum. Vur bakayım.
Geliyor geliyor. Baban atıyormuş.
Ben sana açıyorum.
<laughs> Eva babasını vurdu arkadaşlar.
Atıyorum hadi.
Tanju'yu vurdu. Geliyor top.
Oo, çok güzel.
Oo, az kalsın Bep'e gidiyordu. Ama vuruşun çok iyi duruyor şu an.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim ama forehand'de iki elinle tutmaman gerekiyor.
Geliyor. Evet.
Tek el.
Geldi.
Evet, bir de kolunu böyle direkt tutman lazım. Şöyle tutman gerekiyor kolunu. Dümdüz. Kol dümdüz.
Abi.
Gel bakalım bir dakika. Bir bakayım eline. Şöyle tutuyorsun. Bu böyle. Bunu biraz aşağı indir elini.
Ya ben öyle yapmayacağım.
Ya ne demek yapmayacağım?
Böyle.
Olmaz ki böyle.
Böyle.
Neyse tamam.
Evet, böyle böyle.
Kolu kuvvetlenene kadar böyle yapalım madem. Hazır mı sence Eva?
Hazır.
At bakalım. Eva'nın koçu Tanju. Geliyor. Oh!
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Gitti. Oo!
Geliyor tekrar tekrar.
Eva süper atıştı. Geliyor, geliyor, geliyor. Pardon ya, bacak arasından geçti. <laughs> Ben buradan atamıyorum galiba isabetli. Ay, arkadaşlar sizce Eva'yı korta götüreyim mi? Tenis kortuna. Ne dersiniz, ister misiniz? Öyle bir video isterseniz yoruma yazın.
Bir gün götür.
Evet, bir kere götürdüm arkadaşlar. Eğer Eva'nın korta gitmesini ve orada tenis öğrenmesini istiyorsanız benimle birlikte yorumlara yazın, tamam mı?
Hadi hadi. Aferin.
Hop, orada benim raketimi de alırız. Benim toplarım. Oo süper. Benim toplarımı da alırız. Toplara bakın, her yer top. Süpersin ya. Nasıl yaptın sen şimdi bunu? Bir şey söyleyeceğim, bir challenge yapalım. Eva bunun içinden top geçirsin. Olur mu?
Bugün ama.
Hadi şimdi. Bak şimdi. Tamam babası, baba gidiyormuş. Sen şimdi topu buraya koyuyorsun. Biraz daha uzağa git, uzağa git, uzağa git, uzağa git. Buraya koyuyorum topu, tamam mı? Bunun içinden geçireceksin. Tamam, bir önce bir bunu geçir bakalım. Tek seferde ama. Bir tane vuracaksın, geçecek. Öyle. Oo, oo, evet oldu. Tüm toplarını topla getir. Bir tanesi koltuğun altında. Bir tanesi orada. Diğeri nerede? Beb. Beb nerede Eva'nın diğer topu? Buldun mu yoksa? Ha, Eva'nın elinde iki tane var, süper. Bir, iki, bir tane de koltuğun altında var. Onu da getirebilir misin? Diğer taraftan geç. Evet. Tanju, tamire mi gidiyorsun? Araba tamirine gidiyor usta. Aa, malzemeleri unutmuş ya. Şaşkın mısın nesin ya? Tanju şaşkın olabilir mi Eva? Aa, top kaçtı Eva. Ya of, kaçırdık topu. Biri buradan, biri buradan, birini de bunun arkasına. Ya bu top niye kaçıyor ya? <laughs> Bu top bize gelmek istemiyor Beb, değil mi? Onu da biraz daha uzağına. Geliyorsun şimdi. Önce bit önce buna. Önce bunu içeriden geçiriyorsun. Bakalım geçirebileceğiz mi? Aa, o geçemedi. Gel gel, diğerlerini yapacağız.
Hayır.
Ne yine yapması ya? Ne yapması ya? Hadi geçir bakalım. Oy, olmadı. Oo, içinde kaldı. Hadi ye. İkinci de sıra. Aa, eliyle itip geçirdi. <laughs> Gel gel, ikinci de sıra. İkinci.
Yine yanımıza alalım.
Evet, ama ikinci daha uzak. Bende kalsın, teşekkürler. İkinci daha uzak. Bakalım geçirebilecek misin? Evet. Tamam. Üçüncü daha uzak. Şimdi de üçüncüyü geçir bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Biraz daha hızlı vurman gerekiyor. Hızlı vurursan geçer zaten arasından. Şunu bir düzeltelim. Evet. Geçir bakalım. Ah be.
Bir daha deneyeceğim.
Hadi getir bir daha dene ya. Nasıl kaçırdın Eva ya?
Şöyle öne koyalım.
Ne önüne mi? Çok yakın oldu.
Şunu.
Dene bakalım. Evet, evet. Süpersin. Gel üç tanesini yaptıktan sonra gidersin. Olur mu? Gel bakalım. Şu taraftan deneyelim. Gel bakalım. Çünkü Eva şu an forehand yapıyor. Forehand yaptığı için Eva'nın tersinde kalıyor. Tamam, önce birini yapmayacak mısın? Sırayla mı? Üçünü birden yapacağız. Tamam. Onun yerini ayarlayamadım. Hadi bakalım geçirebiliyor muyuz arkadaşlar? Geçirdin mi? Biri gitti. Bepe giderse yandın. Topunla Bep kesin oynar. Bu çıkmadı. Tamam, diğerini at bakalım. Diğeri onu itecek mi? At bakalım diğerine. Onu itecek mi? Oh! <laughs> Orada takıldı kaldılar. Aa, ikisi de geldi. Bir şey söyleyeceğim. Acilen Bep'ten al onu.
Hiç, hiç.
Hiç hiç ne demek ya? <laughs> Bir şey söyleyeyim, Bep bu toplarla çok güzel oynuyor. Al bakalım toplarını diz o zaman.
Pes toplarıyla mı?
Evet, çok güzel oynuyor. Önce diz, sonra ben sana raketini veririm. Arkadaşlar başlangıç raketi.
Pes toplarıyla mı? Ben
Güzel bence. Al bakalım.
bu içeriden
Eva için idare eder işte. Sanki benim raketim çok güzel de, değil mi? Eva'ya çok güzel almaya ne gerek varmış?
İçinde mi kaldı?
İçinde mi kaldı?
Evet.
Burada kalmış ya. At bakalım devamını. Oo, yaklaştı. Bir daha at bakalım. Tüh be, o buradan kaçtı gitti.
Bunu biraz
Onu bir daha dene bakalım. Bu iki topu tekrar vurabilecek misin? Suya gelmedi inşallah.
yani.
Gelmedi mi? Heh. Hadi bakalım, çok merak ediyoruz. Bunun içinden geçecek mi? Oh, <laughs> Eva ikisini solladı ya bunun. Var ya, ikisini birden geçti ya. Al bakalım toplarını. Üç tanesi de senin.
Hop.
Nasıl topların filan? Çantasını da hazırlayalım mı?
Olur.
Çanta vereyim sana şimdi.
Anne.
Bu benim ilk aldığım tenis raketim de. Çantası da vardı. Birazcık oyuncak demişti öğretmenim. Bununla oynanmaz demişti. O yüzden ben de Yeliz'in raketini aldım, kuzenimin. Çantası bunun Eva'nın olsun. Biz evde Tanju ile oynuyoruz arkadaşlar bazen. Bunu Tanju kullanıyor.
Anne birazdan koyarım.
<laughs> Tabii oyna, bittikten sonra koyarsın, tamam mı?
Bu toplar da benim o.
Bu da Eva'ya ilk aldığım oyuncak raketti. Severse yeniden alırım diye düşünmüştüm. Sevdi diye yenisini aldım.
Bununla burun, e, bu da şey.
Gerçeğini aldım. Senin çantası mı? Bunun çantası bunun olsun.
Bunun toplarını alsak olur mu?
Olur. Tabii ki. Toplar sekmiyor diye Eva bu topları istemedi. Evet. Bu topları senin için aldım zaten.
Onlar da
Güzel. Bunlar da üç. Seninkiler de üç. Benimkileri de kullanabilirsin.
Bakın
Evet arkadaşlar, Eva son kez buralardan geçirsin mi topları? Çünkü videoyu artık... Evet Eva! Aa, Eva sektirmeyi denedi. Süper. Yap bakayım tekrar. Evet, biraz öncekinin ritmi çok iyiydi. Tık tık tık. Evet, çok iyi gidiyorsun. Arkadaşlar Eva bir de bunu öğrensin. Sıra sıra her şeyi öğreteceğim Eva'ya. Tabii ben de çok bilmiyorum ama ben de öğreniyorum. üç aydır tenis kursuna gidiyorum. üç mü dört mü? Neydi artık? Ee, birlikte öğreneceğiz artık, değil mi? Ben temel vuruşları kısmen öğrendim. Ee, öğreniyorum hala, deniyorum. Eva da benimle birlikte öğrenir.
Evet.
O zaman arkadaşlar da kanalımıza abone olsunlar.
Anne toplarımı
Toplar dağıldı.